Şam, Şam Büyükelçiliğine atama var.
Son dakika. Bir dakika. Ee,
Ha, diplomatik atama.
Türkiye'nin Nuakşot Büyükelçisi Burhan Köroğlu, Şam Büyükelçiliği geçici maslahatgüzarı olarak görevlendirildi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu ya, yani tahmin ettiğimiz gibi, evet.
Bu önemli. Türkiye Büyük Türkiye Büyükelçilik atayacak mı e, sorusu geliyordu şu dakikaya kadar.
Evet. Büyük ihtimalle yeni Şam Devleti, yani yeni Suriye Devleti'ni tanıyan ilk ülke de biz olacağız.
Evet. Buna bir bakacağız, bir duruma göre bir bakacağız, bir şekillensin falan denirken e, İbrahim Kalın, evet İbrahim Kalın üzerinden şekillenmiş e, Nuakşot Büyükelçisi.
Evet. Demek ki şekillenmiş. Demek ki şekillenmiş. Neresi orası ya? Ne
Ben de şimdi neresi diye sormayayım, e, cehaletim ortaya çıkmasın dedim ama demek
Ben de ilk defa duydum ya.
Yok ama yani yok ben de ya kimse, izleyicilerimiz de kusura bakmasınlar.
ki bu cehaleti e, evet.
Bakalım neresi oldu.
Siz ona bakarken şeyi de hatırlatalım.
Moritanya. Ha, Moritanya.
Maslahat güzar olarak
Moritanya mı?
Moritanya.
maslahat güzar olarak atanmasının esbabı mucibesi neden büyükelçi olarak atamıyorlar da şey?
Evet.
Kardeş, büyükelçi dediğin gider diğer devletin reisine güven mektubunu sunar, o da onu kabul eder ve büyükelçi olur.
He. Sunar.
Şu anda bir muhatap olmadığı
Bir süreci var.
Olmadı.
için henüz o şartların sağlanması esnasında da aktif rol oynayacaktır maslahat güzarımız.
Hı, geçici maslahat güzel. Hı.
Sistem oluşunca da muhtemelen güven mektubunu sunan ilk büyükelçi olacak.
Güzel. İnşallah. Moritanya Afrika'nın batısında olan bir ülke.
Batısında bir ülke.
Yani eskiden Fransa'nın daha çok etkisi altındaydı. Sonra şimdi Ruslar, Çinliler ve Türkler kapışıyor orada. Moritanya bizim etki alanımıza ilgilendiğimiz bir yer. E, bu Boko Haram olması lazım. Yani o örgütün de elinden çok sıkıntı çekti.
Evet.
E, Fransızca ve Afrika dili konuşan bir ülke. E, okyanus kıyısında, yani izleyicilerimiz onun bilgisi var. Nuakşot'muş başkenti de demek ki.
Nuakşot. Evet.
E, onu biz de öğrenmiş olduk bu şekilde.
Orasıymış. Şimdi